Galatasaray, çarşamba akşamı Amsterdam deplasmanından döndü. Fenerbahçe bir gece sonra Pilsen deplasmanında oynadı. Cuma sabahın ilk ışıklarında İstanbul'a döndü. Sarı lacivertliler, Kayserispor maçı için sadece dün bir taktik idman gerçekleştirebildi. Pazartesi günü oyuncular milli takımlarında olacakları için ezeli rakiplerinden 21 saat daha az dinlenerek bu akşam maça çıkmak zorunda kaldı. Tedesco rotasyona devam mı edecek? Ancak TFF'nin bu konuda yapabilecek çok da bir şeyi yok, çünkü FIFA ve UEFA'ya göre maçlar pazar günü tamamlanmak zorunda. Maça gelecek olursak Fenerbahçe, Pilsen maçında Tedesco'nun açıklamasına göre çok yorulan Kerem Aktürkoğlu'nu dinlendirdi. Bu akşam yüksek ihtimalle sahaya sürecek. Sonradan oyuna aldığı Dorgeles Nene ile Marco Asensio konusunda ne fikirde olduğu bilinmiyor. Çünkü Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın ve Talisca beklentilerin altında kaldı. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'i, beklentilerin altında kalan bir başka isim de Youssef En-Nesyri'ydi, ancak yine Tedesco'nun açıklamalarından yola çıkarak Jhon Duran'ın faslı golcüyü kesme durumu yok. Son yarım saat ancak kendini sahada bulabilecek fizik kondisyona sahip. Cenk Tosun kadro dışı, Talisca'da forvet olmadığına göre En-Nesyri'ye muhtaç kalındı. Bu bilgiler ışığında Fenerbahçe'nin bu akşam Kayserispor maçındaki muhtemel 11'i. Ederson Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown Edson, İsmail Kerem, Asensio, Szymanski, Nene, En-Nesyri, Talisca. Kayserispor'un muhtemel 11'i, Fenerbahçe'ye konuk olacak Kayserispor sezonun ilk galibiyetini geçen hafta Kasımpaşa'yı 3-2 yenerek kazandı. Yeni teknik direktör Dalovic'in dokunuşunun ne kadar etkisi olduğu bu hafta Fenerbahçe karşısında belli olacak. Sarı Kırmızılılarda Arif, Talha ve Cangun eksikliğinde muhtemel 11'inin şu şekilde olması bekleniyor. Onurcan Keril, Denswil, Hosini, Ramazan Bennacer Mane, Mendes, Furkan, Burak Tuci.